Sora Sora Gezgin Kırkışla bölümü başlıyor.
Sağlık sıhhatler veriyor.
Abi o kadar seviyor ki bir şey diyemiyor. O kadar seviyor ki. O kadar buradan buradan bir sevgi fışkırıyor.
Gerçekten onu sığdıramıyorum.
Mezarlığın şu anda aktif olarak kullanılma ihtimali yok. Çünkü mezarlığın ne zamandan kaldığı hakkında tarihi bir bilgiye saptanılmış değil. Bu hanımefendi dünyaya geliyor. Bu hanımefendinin bir de abisi varmış ama şu anda kendisi eğitimdeymiş. Koççuluk eğitimlerinde. Hadi bugün çok ediniz eviniz hadi. Koyuyor gidiyor. Hadi bakalım aslanlarım. Hadi atlan, hadi kaplanlarım, hadi, hadi. 3, 2, 1.
Sora Sora Gezgin.
Sora Sora Gezgin her cumartesi 20.45'te Kontv ekranlarında. Sora Sora Gezgin.